Türk dönerinin iki yüz yıl önce Almanların hayret ettikleri bir fenomen olduğunu biliyor muydunuz? Helmut von Moltke, Almanların birlik için yaptıkları savaşların arkasındaki dahi olarak bilinir. Prusya ordusunda görev yapan Helmut bin sekiz yüz otuz beşte Osmanlı Meclisi tarafından Türk ordusunun modernleştirilmesi amacıyla payitahta çağrılır. Anadolu'nun dört bir yanını dolaşır ve Osmanlı ordusuna askeri eğitmenlik yapar, denetlemelerini gerçekleştirir. Rusya'ya karşı kurulması düşünülen savunma hattı için notlar alır. Osmanlı'nın Orta Doğu topraklarında yaptığı savaşlara da katılma fırsatı bulur. Hatıratlarında Boğaz'ın hasta adamı hakkında zayıf askeri güce sahip olduğunu belirtir. Bu gezileri sırasında Anadolu'da ve İstanbul'da döner yemeyi ihmal etmez. Lezzetinden övgüyle bahseder. Bugün Almanya'nın en büyük fast food gıdalarından olan dönere Almanların ilgisinin zaman ve dönem tanımadan devam ettiğini buradan anlayabiliriz.